Kontra tekniği ile ilgili. Hani yumuşak yönlendirme, yumuşak yönlendirme, yumuşak yönlendirme deyip duruyorum ya. Yavaş yönlendirme var, bir de progresif yönlendirme var. Şimdi yavaş yönlendirme ne? Şimdi sağa doğru geçiyorum. Yani gidona dokundum dokunmadım belli değil. Bu yavaş yönlendirme. Fakat bilinçli kontra kullanan birisi için bu yavaş yönlendirme dar virajlarda işe yaramaz. Sertleşirsiniz. Şu an gene yavaş yönlendirdim. Arkaya araç yaklaştı. Sağlamaya kalktı da beni. Telefonla konuşan birisi. Okey. Yavaş yönlendirme. Şu an yavaş yönlendirerek sola gidiyorum. Fakat dediğim gibi dar virajlarda bu işe yaramaz. Peki progresif yönlendirmeyi öğrenmelisiniz. Progresif yönlendirme ne? Şu ön freni kullanmak gibi. Sağa doğru gidonu itmeye başladım. Yatıyorum, itiyorum, itiyorum, itiyorum. Şimdi bitti. Şimdi sola doğru iterek topladım makineyi. Sola doğru itmeye başladım. İtiyorum, itiyorum, itiyorum. Bitti. Şimdi virajda daha iyi anlayacaksınız gene. Şuradaki sol viraja girelim. Şimdi yatış açımı yakalayıncaya kadar sola ittim, ittim, ittim. Şimdi sağa iterek dengeledim. Terse verdim yani. Biraz daha yatırmam gerekiyor. İtiyorum, itiyorum, itiyorum. Açı geldi, bitti. Sağa iterek dengeledim ve devam ediyorum. Şimdi sağa götüreceğim motoru. Sağa itmeye başladım. İtiyorum, itiyorum, itiyorum. Bitti. Limon eğrisi gibi. Yani hani ön freni kullanırsınız ya. Basarsın, çek, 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 çek. Sonra durmaya yakın bırak, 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 bırak olur. Aynı şekilde gidonu da sola iterken, kontra tekniğine sağa iterken progresif kullanın. Fren yapar gibi. İtiyorum, itiyorum. Hatta geldi. Devam ediyorum. Kaldırırken de kendim kaldırıyorum gene. Terse iterek. Biraz ileri seviyedir. Bu viraj için sola ittim, ittim, ittim. Bitti. Bu açıyı koruyorum şimdi. İvmelenip kalkarken motor dikleşmesi için de sağa doğru ittim. Böyle bir şey. Şimdi bu viraj.
İtiyorum, itiyorum, itiyorum. Bu iyi. Böyle kaldım. Destek gazı vermeye başladım. Uzun virajlar çünkü. Kaldırmak için de sola doğru iterek gaz veriyorum. Hop geldi. İstediğim yerdeyim. Şeridin sonuna gideceğim. Sola doğru ittim, ittim. Sağa doğru iterek dengeledim. Sağa geçeceğim. Sağa doğru ittim, ittim, ittim. Sola doğru iterek dengeledim. Yani ikisini de kullanıyorum aslında. Bu bütünüyle kontrolün sizde olmasını sağlar. Bu viraja buradan girdim. Şeridin ortasında kalacağım hep, öyle diyelim. Gerçi bir siyahlık var. Şu anda girişinde tam kavisin. Sola doğru ittim, ittim. Sağa doğru iterek şeridin ortasında kalmaya devam ediyorum. Birazcık sola gittim mahsus arabadan uzak geçeyim diye. Sola şeridin çizginin kenarına çıkaracağım. Sola doğru ittim. Yavaş. Şimdi sağa iterek. Bak itiyorum sağa doğru ve kalktı motor. Ve yerinde. Kıstaslıyorum. Bu viraj için. Sağa doğru itmeye şimdi başladım. İtiyorum. Sola doğru iterek solda kalmasını sağlayacağım. Diyelim ki buraya solda kalınır ama sağdaki çizginin kenarına gideceğim. Sağa doğru vazgeçtim, araba geliyor. Önceden aynaya baktım çünkü. Hangi araba? Şu. Şimdi buradaki hata ne? Bu arabanın beni sağlaması benim hatam. Yani bir araç bizi sağlıyorsa hatalıyız. Sağda gitmem gerekiyormuş orada. Bir şeyler anlatırken kaçırdım, benim hatam. Şimdi sağa doğru gitmek için ittim ittim. Sola doğru iterek kaldırırken bir yandan da yerinde tuttum. Lak diye oturdu. Bu kadar. Sağa doğru, yani şöyle bir şey. Sağa yatıracağım. Yavaş yavaş itiyorum, arkam boş. Sola. Şu anda sola iteceğim. İzle. Yavaş yavaş sonra gaz. Biraz daha iteyim mi? Hayır. Şimdi biraz daha ittim sola. Sonra sağa iterek yerinde tuttum. Yani gaz kullanmasam da gene gidonda bunu yapabilirsiniz. Elimi bırakıyorum diye bana kızıyorsunuz bazen, farkındayım. Bu hızlardayken motor stabil, sıkıntı yok ve arkamı kontrol ederek yapıyorum, ön taraf dahil. Çakılı yerinde duruyor motor. Siyahlığa girmeyeceğim. Birazcık daha şu siyahlığın sağındayım. Zeminin ortasındaki. Şimdi dönüş sırasında etrafımda arabalar var ve akan trafiğin altında gidiyorum. O yüzden bulunduğum yeri korumalıyım. Sola doğru biraz kontra verdim. İterek hafifçe. İtme devam ediyor. Şimdi sağa doğru iterek, yani bu tarafa kaldırdım motoru.
Bu ne sağladı? Bu dönüş sırasında viraj içinde de arabanın bana, ben, ben arabaya yaklaşmadım daha doğrusu. Defansif konumumu koruduğum için güvenlik balonu sağdaki araba arka kontrolde, şimdi gelen araba içinde güvenlik balonu. Ha bu arada önemli, gene büyük bir hatadır. Arkadan gelen arabalara güvenlik balonu bırakmalısınız. Hani siz karşıdan gelirken gidiş geliş yolda bir güvenlik balonu bırakıyoruz ya yan yana kaldığımızda. Aynı şey geçerli. Eğer duble yolda, bu tarz yolda birden fazla araçla beraber seyir halindeyseniz eğer, hattınızı korumakla ilgili arkadan gelen bir araba olduğunda sol tarafta da olsanız onu gördüğünüzde ve sizden hızlıysa sağa doğru gelerek şu mesafeyi bırakmanız gerekiyor gene güvenlik balonu olarak. Okey, sola çıkacağım. Arkada araç var. Sinyal verdim. Konumlanıyorum önce. Kilometre hep aynıydı. Şimdi arttırıyorum. Sinyali kapattım. Sonra sağda iki aynı anda gördüm. Sağ sinyalde araç var gene. Aynı hızı koruyarak sağa geliyorum. Ve bir yandan yavaşladım. Gene arabalar beni geçiyor şu anda solumdan. Yani şu virajda ben burada çakılı kalmalıyım ki virajı dönerken sola gidersem gelen arabaya, arkamdan beni geçen arabaya yakın kalacağım. Sağa gidersem de arkadaki araba boşluk bulup yanıma girecek. Bunu engellemenin yöntemi bilinçli kontra kullanarak hattını korumaya devam etmek. Nasıl ama? Progresif. Çok önemlidir. Yani akan trafiğin altında gidiyorsanız eğer, araçlar hep etrafınızda sizden daha hızlıysa, çoğu, belki de hepsi, defansif konum şeridin ortasıdır. Sol şerit kullanılmaz kesinlikle orası. Sağ ve solu ikisi arasında tercih yapacaksınız bir şekilde. Ve şeridin ortasından gideceksiniz. Şu an benim gittiğim gibi. Virajlarda da aynı. Ve viraj sırasında, dönüş sırasında bulunduğunuz yeri, şeridin ortasını korumayı hedefleyin. Başka bir risk faktörü yoksa. Bunun da yöntemi bilinçli gidonu kullanmak, progresif kontra tekniği kullanmak. Bunu geçerken tabii ki biraz daha uzağa geçtim arkam boş olduğu için. Sağdaki aynamda gördüm. Şimdi de tekrar şeridin ortasına dönüyorum. Ve takip mesafesindeyim. Gelen araba için biraz sol, pardon parktaki araba. Tekrar sağa geldim şeridin ortasına. Doğru iki saniye kuralında mıyım? iki saniye kuralında mıyım? Nereden sayalım? Soldaki tabela. yüz on bin bir, yüz on bin iki yanındayım. Doğru mesafe bu. Arkam boş, bunu geçelim. Sola sinyal, konum, ivmelen.
Araba yaklaştı arkana. Daha hızlı gitmek istemiyorsun. Yak sağ sinyali. Şu an yaptığım gibi. Geç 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 geç. Dibime girmiyor şu an arkadaki araba. Sağ dikiz aynamda gördüm. Yeterli mesafeyi açtım. Şimdi sağa geçmeye başladım. Sinyali kapattım. Şimdi hızımı düşürüyorum. O araba geçerse geçsin beni. Şu an şekil bir A. Hiçbir şekilde selektör yapmadı. Dibime girmedi. <coughs> Şeridin ortasında duruyorum gene. Çok pardon. Nasıl ayarladım? Gidondan. Sola itiyorum yavaş yavaş. Sonra sağa iterek dengeledim. Bir daha ortada kalsın diye sola biraz daha dokunup sağa iterek dengeleyip devam ediyorum. Hedefleyin. Neyi? Bilinçli kontra, progresif kullanımı kontranın daha doğrusu, gidonu itmenin. Son bir hatırlatma. Ön freni kullanır gibi unutmayın. Yani harç değil. E, acil fren değil. Zamanınız olan ön fren kullanımı gibi. Yavaş yavaş.